Takviyeli piyade tümeni için ne lazım? O artileri lazım. Düz piyade basalım. Buna da artileri lazım. Piyade alayı. <laughs> Bizim basacağımız şey belli oldu. Artileri konusunda bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Bunun farkındayım. Bu arada ordu basmaya başladık. Evet, doğru görüyorsunuz. Şu supply konusundaki sıkıntılarımızı da çözersek Balkan Savaşı'ndan önce Balkan Paktı'nı tokatlarız çok rahat bir şekilde diye düşünüyorum. Yelkenler biçilecek. Lena Masker. Uf, tüfek. Ims tüfek. Yapıştır. Ha, bu arada madem bu kadar tüfeğimiz var, şunu bir tık kısıp biraz daha top üretimine yönelebiliriz. Daha mantıklı olur bizim açımızdan. Buradaki uçaklarımızı da derhal çekelim buraya. Evet, Balkan Ligi'ymiş, yanlış söyledim. Biliyorsunuz ki Fenerbahçe'nin Balkan Kupası var. Evet, bunu da söyleyeyim yani. Fenerler gelip söylemeden. Fenerler geliyor. Hayır, gelmeyin evladım. Yapma. Yapma Fenerli evladım, dur. Dur. 10 yıldır şampiyon olamamanız sizin suçunuz değil. Ali Koç'u şey sandın sadece, neyse. Bir de hala savunuyor. Ömer'den bahsediyorum bu arada. Kimse üstüne alınmasın yani. Benim lafımın nereye gittiği belli. Ben benim kendim mal. Nitekim ebedi dostum. Kardeşimden bahsediyorum. Kimse <laughs> üstüne alınmasın yanlışlıkla yani. Bu arada Balkan Ligi kuruldu. Montenegro'nun alaka seviyesi inanılmaz. Arnavutluğu savaşa çağırmayacağım bu arada. Montenegro ile uğraşmayacağız böylelikle. Direkt Novi Pazar'ı alacaklar ama önemli değil. Berlin, Bağdat, demir yolu. Bu bizim borcumuzu arttıracak ya. Ondan önce başka şeylerle mi uğraşsam diye düşünüyorum. Mesela kendi dizaynımız ya da dışarıdan satın alalım. Dışarıdan satın al abi ya. Hiç kendi dizaynımla uğraşamayacağım şu an yani. Türklerin hiçbir şeyle uğraşacak hali yok yani. İngilizler Dağın Anlaşması'yla alakalı bize baskı yapıyor tarzında bir event geldi. Bunu seçersek 200 political power kazanıyoruz. Kuveyt'te, Bağdat'ta ve Kuzestan'da petrol çıkarmaya başlıyoruz. Nitekim seçmezsek bir takım olaylar oluyor. Çok da umurumda değil. Galiba böyle olduğu zaman Katar'ı mı serbest bırakıyoruz? Evet, aynen öyle. Burada Kuveyt vardı. Kuveyt'i yediler. Çok da umurumda değil yani açıkçası. Bir adam koyacağım buraya. Alacağım savaş sırasında, büyük savaş sırasında yani. O yüzden İngilizlerin böyle deli hayaller kurmasına hiç gerek yok. Şunları seçmeyeceğim bile abi. Şunları kapat ya. Bunu da kapat oğlum. Fabrika satılır mı lan borç ödeyeceğim diye. Akıl tutulması yemin ediyorum ya. Harbi akıl tutulması yani. Net. Temizinden bir akıl tutulması.
Şunlar tamamlandıktan hemen sonra abi buradan buraya komple bak, komple. Komple komple komple. Tirnovacık falan filan hiç umurumda değil yani. Buralara komple inşa ediyorsun abi. Komple yani. Bodoslama inşa edeceksin çünkü bu elemanlar durmayacak. Ben bunları biliyorum. Bunlar köpekler, açlar, kurtlar bunlar yani. Arnavutlar bak direkt yol basmışlar adamlar. Belli abi Dua Lipa'nın dedeleri oldukları yani. Adamların kafası çalışıyor kardeşim. Adamın Dua Lipa'nın dedesi olduğu belli yani. Yavaştan dizilsek mi diyorum, attrition yer miyiz? Bir savaş şeye gelsin o zaman yaparız ya. Şu an acelesi yok. Oğlum low manpower ne demek ya? Saçmalıyorsunuz oğlum. Cidden nasıl ya? Ne demek yani ya? Osmanlı İmparatorluğu'nun manpower nasıl olmayabilir? Vallahi gayrimüslimleri cidden kırbaçla alacaksın ya. Kırbaçla şeyi alacaksın. 12 tümen burada çıkmış oldu böylelikle kendisinin başına Cemal Paşa'yı verdim. Turkuaz ordu, mavi ordu. Neyse bu artık bir açık mavi bir renk böyle. Bebek mavisi ordu. Adının, ordunun adı da. Bebek mavisi ordu. Yakında şey yapacak. Niye Marine bastığımı soracak olursanız abi. Savaş başlar başlamaz ben buradan Yunanistan'a komple fokus atacağım. Ve Marine'lerimiz bizim, Bahriyelilerimiz buradan Atina civarına, Mora civarına çıkartma yapacaklar. Bordo'yu basmamın sebebi de o. Çıkarmanın ardından direkt ordularımı göndereceğim. Ve böylelikle bam güm bam güm ilerleyeceğiz. Bam güm bam güm ilerleyeceğiz. Bam güm. Abi Balkanlara böyle bir yatırım akmadı yani. Şu anda akmıyor böyle bir yatırım. Balkan Savaşı için baştan inşa ettim mekanı ya. En son Evrenos Paşa şuraya bir yere cami yapmıştır yani. En son Balkanlara yapılan yatırım. En azından Balkanların aşağısı için bunu söyleyebiliriz. Nitekim Balkanların yukarısında Osmanlı her daim çok iyi bakmıştır. Bosna civarına falan filan. Anadolu'ya baksaydı onun yerine şu anda <laughs> biz daha gelişmiş bir ülke olabilirdik belki biraz. Hürriyet, Musavat, Uhuvvet. Bir takım olaylar oldu az önce. Ahmet Muhtar Paşa hükümetin başına geçti. Ben savaşın başında Atina'da adamlar olacağını hiç sanmıyorum. Ama yine de buna karşı bir gözcülük zamanı geldi gibi. Patrol at şuraya.
Gucci, Fendi, Prada, Valentino. Kalbim soğuk, içim çok acıyor. Kilo kilo.
Ha bak burada Girit tarafında adamları yok. Yani Girit tarafına çıkmak, hatta Mora'ya doğru çıkmak çok daha mantıklı olabilir. O yüzden öyle yapsak daha doğru olacaktır. Direkt Mora'nın ağzına, Kalamanta'ya çıkacağız. Şu anda bizim gözcülerimiz bize böyle söylüyor. Bakalım neler olacak. Yani Girit de boş. Girit'e de çıkarma atabiliriz sonrasında.
Ama daha bir harekette değiller yani hiç Balkanlar, Balkan Antantı, Balkan Ligi. Artık neyse adı. Adı ne ucube şeyse. Hiç hareketlenmediler yani. Ölü, ölü yatıyorlar şu an. Çok ilginç bir şekilde. Hiçbir şeyden haberleri yok elemanların. Şam manevraları. Evet, bu bizim ordumuzu biraz daha toparlamamızı sağlayacak. Yani oyunu mantıklı ve hızlı oynadığın zaman, yani hızlı işlediğin zaman kafanda da Osmanlı'yı rahat bir şekilde toparlayabiliyorsun. Tabii Balkan Savaşı inanılmaz zor olacak bizim için. Nitekim bunun da üstesinden gelmek için elimizden geleni göstereceğiz. Artileri devam. Burada net bir şekilde bizim lojistik için trene ihtiyacımız var. Production'a gel. Bu konuda bir sıkıntı oldu yani hiç. Hiç tren üretmedik. Bu bizim ayıbımız şu anda yani. Bayağı ağır bir ayıp hem de. Yılda 2 tane trenle de affedersiniz ama acilen tren üretmemiz lazım. Eksi 36'dayız. Bu bizi yoruyor. Sivil trenlere el koyabiliriz. 100 tane tren mi elde ediyoruz? Güzel güzel, okey, sıkıntı yok. Biraz stability düşüyor ama çok da önemli değil bizim için. Bizim gibi ülkelerde her şey mübah. Mobah. Trenleri de hallettiğimiz zaman yani kısmen iyi bir durumda olacağız. Silah konusunda, envanter konusunda. Low supply yiyoruz. Evet, başlıyor gördüğünüz üzere. Now, so it begins. Ne, ne, re, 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 re,
So it begins.
re, re. Net, ne, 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 net, net. Kemal Paşa'yı buraya vereceğim. Hedefimiz direkt Atina olacak burada. Güçlü bir taarruz yaparsak, Atina'yı çabucak düşürürsek önümüzde çok bir sıkıntı kalmayacak. Savunması çok iyi olan Fahrettin ve Esat Paşa'yı da buraya alacağım. Başlarına da Nazım Paşa. Halaskar Zabıtan mı? Yuh. Mahmut Şevket Paşacıyız ya abi ya. Abi biz Mahmut Şevket Paşacıyız abi ya. Yayılın abi. Savunmaya yerleşin. Şurası boş kalmamalı tabii. Oraya da hemen adam koyacağız. Burası tek state mi gerçi? Aynen öyle. Buraya koyunca burası da dolacak. Harika. Arnavutluğu savaşa çağırmayacağım. Böylelikle tutacağımız alan daha kısıtlı olacak. Bu bizim için gayet iyi bir şey. Evet. Direkt kırmızılar yanmaya başladı. Olabildiğince toparladık nitekim ya. Bu bile bir şey yani. Kemal Paşa'nın ordusu çok zorda ya burada. Şam manevralarını da açtık. Independent Command bize Army Experience falan filan verecek. Nitekim şu an onunla uğraşmayacağız. Berlin-Bağdat Demiryolu için çalışmalara başlıyoruz. Evet, savaş başladı. Taarruza geçmediler ilk olarak, ilginç bir şekilde onu söylemem gerekiyor. Normalde tak diye vururlardı. Şu an vurmamalarının sebebi muhtemelen bizim yeterince iyi hazırlanmış olmamız.
Evet, Kaos'taki ordu efektinden kurtulduk. Kalamata boş. Kalamata'ya Hadi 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 hadi. Ulan Belgrad'ı aldık, Belgrad'ı aldık. Ulan buraya gel, destek gel, destek gel. Destek gelsin. Destek gelsin. Buradan dümdüz yukarı yağdır baba, tamam. Buradan dümdüz yukarı yağdır. Belgrad'ı savunmaya geç. Belgrad'ı savunmaya... Oğlum Belgrad'da adam yok. Belgrad'a gidin, Belgrad'a gidin. Hadi hadi hadi. Sırplar teslimiyet öneriyor. Vaça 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 vaça. Hop. Hop hop hop. Hoppa Gangnam Style. Ne oldu lan? Nereleri aldık abi? Hemen bir bakalım şöyle bir. Aa, Doğu Rumeli'yi almışız. Korfu'yu almışız. Tesalya'yı almışız. Larissa, deli kapıştığımız Larissa. Girit'i almışız. Böylelikle Balkan Savaşı'ndan muzaffer ayrıldık. View yani. Canım çıktı ağabey. Ağabey yoruldum ağabey. Yoruldum biliyor musun? Yoruldum biliyor musun Ertem? Biliyor musun?
Durma, devam et.
Yoruldum. Yoruldum. Şu marineleri buraya bir ayıralım. Sen de nasıl yapalım şimdi, orduları nasıl yerleştirelim hiçbir fikrim yok. Bir orduların hepsi böyle Konstantiniye civarında bir dursun. Ben bir düşüneyim çünkü orduları bir daha ayarlamamız lazım. Tüm ekipmanlarımız, her şeyimizi bayağı bir kaybettik.
Siper alıyorum.
Buna uygun hareket etmemiz lazım. Bunun dışında bayağı bir command power'ımız var. Abi Gümülcine'ye kadar tüm Yunan ağabeyler kaybolmuşlar ya. Nasıl olmuş biz de bilmiyoruz yani. Bir ilginç yani, anladın mı? Bayağı böyle, bayağı Türk var sadece abi. Yunanlar kayıp mı olmuş abi? Allah Allah, nasıl olmuş ya? Abi bilmiyorlar, araştırıyorlar vallahi ama hükümet bu işin peşini bırakmaz, ben sana söyleyeyim yani. Enver Paşa bu işin peşini bırakmaz. Hadi bakalım inşallah. Elemanlar kaybolmuş ya. Kaçıyorlar mı acaba? Avrupa'ya falan kaçıyor olabilirler bak. Avrupa'ya falan kaçıyor olabilirler. <laughs> O sırada <laughs> dead. Hasbi Rabbi Cellallah. Evet, Balkan Savaşı'nı ilk defa zaferle bitirdim galiba oyunda. Bundan dolayı mutluyum. Hemen üretimlerimizi bir ayarlayalım. Şu an deli metale ihtiyacımız varmış. Metal alırız o zaman ya. Hiç. Aa, sivil faktörü kullanamıyorum. Niye?
Ambargo tarzı bir şey mi var bana karşı? Yo. Neden? Sebep ne? Trade niye yapamıyorum ben şu anda? Sivil faktörü hiç kullanamıyorum çünkü ülke dümdüz oldu. Siz her şeyi yeniden inşa ediyorsunuz. Okey, anladım. Okey abi. Olsun, sağlık olsun. O da iyi. Land Doctrine'de ilerlemeye devam ediyoruz. Tank Offensive Support diyor. No Man's Land. Night Raids güzel. Güzel güzel, çok iyi. Çok iyi, harika, evet. Professional Officer Corps ve Static Warfare'da açtım böylelikle. Tamamlamış olduk. Gemi satın alma yönünden ilerliyoruz. Biraz Fransızlarla savaştan önce anlaşacağız. Bir şeyler yaptırtmak istiyorum çünkü ülkeye. Fransızlardan gemi falan almak istiyoruz. Fransızlardan equipment alalım bir öncelikle. Bunun dışında evet abi Yunan adalarında Yunan kalmamış diye bir söyle. Selanik'i temizleyelim. <laughs> Temizleyelim değil. Abi çok kötü söylüyorum, hissediyorum söyleyince ya. Ama abi oyun yaptırıyor. Ben ne yapabilirim ki yani? Oyunun ana temennisi bu. Ben ne yapabilirim bu konuyla alakalı? Ya bunu iki bölüm yapayım ya. Bakayım çünkü. 89 dakika diyor. Üf, şu an bilgisayar var ya. Doldu ağzına kadar. Evet arkadaşlar. Bir sabah olsun. Bir sabah olsun. Güzel. Osmanlı İmparatorluğu ile başladık yolculuğumuza. Ülkeyi toparladık. Hasta adamı iyileştirdik. Nitekim ordularımızı toparlamamız gerekiyor. Şu anda bunu görüyorum. Hemen Army Modernization'ı şuradan devam edelim bir. Osmanlı İmparatorluğu şu anda o Talat Paşa protofaşist ne? Biz buradan gittik. Protofaşist buradan değil miydi? Hiç okumadım biliyor musun ya? Muhtemelen yanlış bir şey yaptık. Neyse. Önemli değil. Şu anda protofaşistler tarafından yönetildiğimizi yeni fark ettim. Neyse, whatever. <laughs> Senin şu emirleri bir silelim. Sen en yakın limana git. Osmanlı ile gelecek bölümde Weltkrieg'de, Dünya Savaşı'nda yeniden beraber olacağız.